Ee, sponsor anlaşmaları yapıldı. Yalnız barmenlerden ikisi işten ayrıldığı için gazeteye ilan verdim. Onu da bir iki güne hallederim. Bunun dışında başka bir sorun yok.
İyi. Hadi bakalım.
Bir şey mi oldu?
Yo. Olmadı. Ama olabilir. Öyle tek başına iş yapmak kolay. Ama müşterilerini elinde tutabilecek misin bakalım? Marifet rekabette belli olur.
İstanbul'da binlerce bar var. Ama bizim müşterimiz kemikleşmiş. Bir şey olacağını sanmıyorum.
Senin kemikleşmiş dediğin o müşterilere Çetin de göz dikti. Çetin bar açıyormuş. Mimar tutmuş. Konsept, monsept bir şeyler diyordu ama.
İyi. Hayırlı olsun. Ama bizim müşterimizi çekmesi imkansız.
İmkansız. Biraz fazla iddialı olmadı mı bu? Hı? Gerçi iddia iyidir ama ben senin yerinde olsam yine de gözümü dört açardım. Çetin haytadır maytadır ama hırslıdır. Bir şeye kafayı taktı mı almadan bırakmaz. Dikkat et.
Ben de elimdekini kolay kolay bırakmam. Merak etmeyin. Dikkat ederim.
Fikriye Hanım'a laf ediyoruz ama bence onun yanında staj falan görmemiz lazım.
Fikriye Mabenci'den üstün kötülük ve entrika uygulamaları dört yüz yedi. Kadına bak, yine başardı, yine başardı. Suyun fotoğraf olayı aşıldı ya.
Yani kırk yıl düşünsem namusu çetle temizlemek aklıma gelmezdi. Hakikaten Fikriye yine yaptı yapacağını.
İşte sana da malzeme çıktı. Artık yeni yazında bundan bahsedersin.
E konu çok. Gizli aşklar, üçgenler, dörtgenler. Kimsenin bilmediği anlaşmalar.
İşte birini seçersin.
Yok, hiçbiri ilgi çekici değil. Yani henüz beni şaşırtacak bir dedikodu yok.
Vay! Türk basınının en genç ve sivri dilli yazarı barımıza teşrif etmiş.
Aslında şu da olabilir. Aşk acısını bastırmanın ve unutmanın yolları.
Aşk diye bir şey olduğuna inansaydın yazardın. Sana başka bir konu bulabiliriz.
Ya da şu da olabilir. Aslında yan yana durmaları bile imkansız gibi görünenlerin birliktelikleri.
Hı, arkadaşlık mı, aşk mı mesela?
İkisi de. Ali ile sen. Demir'le ben. Mesela Demir'in şu anda bana ihtiyacı var.
Benim değil, şekerim. Mekanın sana ihtiyacı var. Burayı gündemde tutmamız lazım. Müşterilerimizi şaşırtmak ve yenilerini toplamamız gerekiyor.
İyi de buranın bir sorunu yok ki. Her şey yolunda işte.
Şu an için bir sorun yok tabii. Ama Chat barını açmadan ona biraz ilham verelim diyorum. Sonra kendini bizim rakibimiz falan sanmasın.
Hmm. O zaman uğraşmaya değer.
Aslında şu sıralar böyle büyük mekanlar çok popüler değil. Böyle daha sıcak, daha samimi ortamlar moda.
Öyledir.
Ya Ceyla'cığım sen geçen bir yere gitmiştin. Grup çok iyi. Mekan yıkılıyor demiştin.
Hı, şu arkadaşlarımın çaldığı yer, evet öyle. Öyle ama oranın olayı Türkçe pop. Yani seksenler, doksanlar, bir de şu sıralar popüler olan ne varsa.
E süper. Haftada bir gün Türkçe pop gecesi. İnsanlar kurtlarını döker değil mi?
Olabilir tabii. Olur.
Hadi. Numarasını ver de hemen arayıp buluşalım.